Büyük Kürdistan terimi tarihsel olarak dört ülkenin sınırları içinde yaşayan Kürt nüfusunun yaşadığı bölgelerin bir araya gelmesiyle oluşan varsayımsal bir yapıyı ifade eder. Bu yapı herhangi bir ülke ya da uluslararası kurum tarafından resmen tanınmamaktadır. Daha çok bazı düşünce kuruluşlarının raporlarında veya tarihsel tartışmalarda yer alır. A B D'nin bu konudaki pozisyonuna bakıldığında doğrudan böyle bir planı desteklediğine dair resmi bir belge ya da açık bir politika bulunmamaktadır. A B D Orta Doğu'daki stratejik hamlelerini genellikle kendi ulusal çıkarları, güvenlik tehditleri ve bölgesel dengeler üzerinden şekillendirmiştir. Bu nedenle zaman zaman bölgedeki farklı gruplarla ilişkiler geliştirmiştir. Ancak bu ilişkilerin uzun vadeli siyasi projelere dayandığını söylemek için yeterli veri yoktur. Bazı raporlar ve haritalar farklı senaryolar üzerine kuruludur. Bunlar arasında etnik yapılar, sınır değişimleri ya da özerk yönetim modelleri gibi çeşitli ihtimaller değerlendirilmektedir. Ancak bu çalışmalar devlet politikası değildir. Bu tür içerikler analiz amaçlıdır ve uygulamaya geçmiş resmi bir planı temsil etmez. Orta Doğu'daki gelişmelerin sürekli değişken olması farklı senaryoların sıkça konuşulmasına neden olmaktadır. Bu da harita değişikliği ya da bölgesel yeniden yapılanma gibi yorumları beraberinde getirebiliyor. Ancak bu yorumlar her zaman somut belgelere değil, varsayımlara dayanmaktadır. Genel hatlarıyla bakıldığında A B D'nin Büyük Kürdistan Planı iddiası belgelenmiş, resmiyete dökülmüş bir politika değil, ağırlıklı olarak analizlerde, köşe yazılarında ve siyasi söylemlerde yer alan bir yaklaşımdır. Elimizde bu iddiayı doğrudan doğrulayan net bir kanıt bulunmamaktadır.